Parenthink'ten herkese merhaba. Ben sanat eğitmeni Deniz Kıroğlu. Bugün sizlerle basit Among Us karakteri çizeceğiz. Evet, şimdi boyama zamanı. Ben kırmızı bir Among Us çizeceğim. Boyarken dikine çizgiler kullanarak, yardımcı çizgiler kullanarak boyamaya devam ediyorum. Küçük alanları biraz hızlı boyayabilirsiniz. Tüm boşluklar boyandı. Şimdi Among Us'ın gözlerinin olduğu alanı çizelim. Gözünün tam üst kısmında bir aydınlık alan bırakıyoruz. Gölge eklemek için birkaç ton farklı farklı üzerine sürebiliriz. Kırmızıyla tekrar destekliyorum çünkü gölge daha belirgin bir hal alıyor. Genel anlamda karakterim hazır ama dış kontürlerini biraz daha tamamlamak ve düzeltmek istiyorum.
Among Us karakterim hazır. En sevdiğiniz Among Us karakterini istediğiniz renkle boyayabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.